Gene gösterebileceğimiz bir benzerlik, Ad kavminin kurucusu Şeddat ile Akad İmparatorluğu'nun kurucusu olan Sargon'un birbirine tıpatıp benzemesidir. İslam kaynaklarına göre Ad kavminin lideri Şeddat'tır. Şeddat'ın temel hedefi yeryüzündeki bütün insanları kendisine boyun eğdirmek ve bunun için gereken her türlü zalimliği yapmaktı. Hazreti Hud ise ona ve kavmine şöyle demişti.
Hatırlayın ki o sizi Nuh kavminden sonra onların yerine geçirdi ve sizi bedenen güçlü kuvvetli, gösterişli kıldı.
Ayette açıkça Ad kavminin insanlardan daha büyük oldukları ve dünya üzerinde halife yani yöneticiler oldukları, yani dünyaya hükmedecek bir güce sahip oldukları, onlardan önce de Nuh kavminin dünyanın yöneticisi olduğu belirtilmiştir. Hadis-i şerifle de bildirildiğine göre Ad kavmi bütün dünyaya yayılmış, insanlara zulüm etmişlerdi. Şeddat'ın özellikleri de Sargon'la birebir uyuşmaktadır. Tarihçilerin aktardıklarına göre ise Akad Kralı Sargon, Mezopotamya'da siyasi birliği sağlayarak Akad İmparatorluğunu kurmuştu. Sargon'un kurmuş olduğu dünyanın bilinen ilk imparatorluğunun sınırları doğuda Karun Irmağı'ndan batıda Akdeniz'e, güneyde Basra Körfezi'nden kuzeyde Anadolu'ya kadar uzanmaktaydı. Akad İmparatorluğu Mezopotamya'dan Anadolu'ya, Arap Yarımadası'ndan Umman'a kadar askeri seferler gönderiyordu. Akadlılar kendilerini çevreleyen topraklara yani dört bir yanlarına boyun eğdirmekle övünüyorlardı. Birçok tarihçiye göre Akad İmparatorluğu'nun etkisi imparatorluk sınırlarının ötesinde de hissedildi. Akadlılara ait gösterilen haritalarda Akad İmparatorluğu'nun sadece Mezopotamya bölgesinde hakimiyet kurduğu gösterilir. Fakat bazı tarihçilere göre Akadlar Yakın Doğu ve Avrupa'nın güneydoğusundaki bölgelerden gelmiş olabilir. Hatta İtalya'nın isminin bile Akadça'dan geldiği söylenmektedir. Bu bilgi ve bulgular Akadların haritalarda gösterilen sınırların çok ötesinde de var olduklarını ispatlamaktadır. Sargon yıllarca tüm dünyayı tek bir imparatorluk altında birleştirmek için savaştı. Dünyayı ele geçirmek ve çok tanrılı dini yaymak için her türlü zulmü işledi. Hatta Akadlılar o kadar zalim bir ırktı ki birlikte yaşadıkları Sümer kentlerini bile himayeleri altına almak için katliamlar yaptılar. Daha sonra gelen Akad kralı Rimuş, Sümer şehir devletlerinin toplu katliamını ve büyük ölçekli yıkımını başlattı ve bu yıkımların titiz kayıtlarını tuttu. Büyük Sümer şehirlerinin çoğu yok edildi ve Sümer insan kayıpları çok büyüktü. Görüldüğü üzere Akad kralı Sargon'un ismi İslami kaynaklarda Şeddat olarak geçmiştir. Gene bir benzerlik hem Ad kavminin hem de Akad İmparatorluğu'nun dünyayı istila edip bir kötülük sistemi kurmuş olmalarıdır. Dünyanın Kara Kutusu sekizinci bölümde dev iskeletlerinin tüm dünyada bulunduğunu ve tüm dünya inançlarında antik dönemde yaşayan devlerin var olduğunu göstermiştik. Hem hadislerde hem de Kur'an'da anlatıldığına göre dev insanlardan oluşan Ad kavmi dünyaya olabildiğince yayılmış, ülkeleri ele geçirmiş ve insanlara zulmetmişlerdi. Ad kavmine peygamber olarak gelen Hazreti Hud ise halkına zulmetmeyi bırakmalarını söylüyordu ve şöyle diyordu.
Başkalarının hukukuna karşı hiç sınır tanımadan hep böyle zorbalık mı yapacaksınız? Ad halkına gelince, onlar dünyada haksız ve sebepsiz yere büyüklük taslayıp, kuvvet yönünden var mı bize galip gelecek dediler.
Bu ayetten anlaşıldığına göre yeryüzüne, yani dünyanın geniş bir coğrafyasına yayılmış olan Ad kavmindeki insanların vücut büyüklükleri normal insanlardan o kadar fazlaydı ki hiçbir kalabalık insan grubu, hiçbir ülkenin sahip olduğu silah onların vücutlarını ve milletini kolay kolay yok edemiyordu. Ad kelimesinin Arapçadaki manası da avdet eden, yani saldıran, zulüm yapan, tecavüz eden anlamına gelir.
İşte Ad halkı buydu. Rablerinin ayetlerini inkâr ettiler. Onun peygamberlerine isyan ettiler ve Hakk'a karşı gelen her inatçı zorbanın isteklerine uydular. Hem bu dünyada lanete tabi tutuldular hem de kıyamet gününde.
Ayetten de anlaşılacağı üzere Ad kavmi birden fazla peygamberi görmüş, duymuş ve inkar etmişti. Bunların arasında büyük ihtimalle Hazreti Nuh da vardı ve Ad kavmi zalim hükümdarların emirlerine uyarak organize bir şekilde tüm dünyada emir komuta doğrultusunda kendi saltanatlarını devam ettirmek için sistematik kötülük işliyorlardı. Ayette geçtiği gibi her zorbanın istediğini yapmış, yani devlerin babası olan şeytanların emirlerine uymuşlar, çok tanrılı dine tabi olmuşlar, yani kötülükleri ibadet olarak görmüşlerdir. Bu durum kafir cinlerin de, yani şeytanların da işine gelmiş, aynı Mu dönemindeki gibi devlerin tüm dünyada hükümdarlık kurmasını ve şeytani saltanatın devam etmesini istemişlerdir.